Son yıllarda bir hoş buldum deme modası aldı yürüdü. Halbuki dil geleneğimizde ister hoş geldiniz, ister hoş geldin densin, cevap olarak hoş bulduk denir. Dil bilgisi kurallarına aykırı olmadığı izahıyla kelime, deyim ve ifade kalıplarını canımızın istediği gibi değiştiremeyiz. O zaman dilin geleneğini bozar, hayatı atalarımızın durup baktığı pencereden göremeyiz. Dil geleneğimizde bir kimsenin kendine dair cümle kurarken ben yerine biz zamirini kullanması ve tekil ek değil de çoğul ekle sözünü tamamlaması edep ve tevazu ifadesi olarak yerleşmiş. Bunun temelinde benlik davası gütmeme, böbürlenmekten, kibirden imtina etme gibi hassasiyetler yatıyor olabilir. Sözün özü, Türk dilinde ve kültüründe tek kişi de olsak, hoş geldin veya hoş geldiniz sözüne hoş bulduk diye cevap verilir. Hoş buldum denmez. Bu konuda bilhassa dizi ve filmlerdeki oyuncularımızın biraz dikkatli, özenli davranması gerekiyor.